Ayşe. Ayşe salak mısın? Ya tövbe yarabbim bismillah ya. Allah'ım yarabbim ya. Ya Ayşe. Gerçekten komik değil artık ya. Ananı avradını.
Yeter. Tamam. Yeter artık, her yerden engelledim seni. Bırak peşimi ya. İstemiyorum artık.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ayşe 5 saattir sabahtan beri yeter, ben mi gerizekalıyım? Sen mi salaksın Allah'ım lütfen ya. Oğlum bitsin gitsin şu 1 Nisan artık vallahi billahi ya. Ben çıkıyorum ya, ne halin varsa gör, yeter bıktım ya.
Bay bay.